Şimdi besin ögelerinde e, biliyorsunuz e, genel olarak ele aldığımızda yaşam için aslında temel bileşenler bunlar ve biz temelde makro ve mikro besin ögeleri olmak üzere e, besin ögelerini e, iki temel grupta aslında inceliyoruz ve su yine ya da sıvı tüketimi yine buna bugün içerisinde değineceğim. Makro besin ögeleri dendiğinde aslında enerjinin temel bileşenlerinden bahsediyoruz. Karbonhidratlar, yağlar, proteinler ve mikro besin ögeleri dediğimizde de vitamin ve minerallerden bahsediyoruz. Ee, şimdi biraz da e, hem kitabın temasından da yola çıkarak e, aslında e, yine kafa karışıklığına çok yol açan e, ve medyada e, dile getirilen biliyorsunuz besin ögelerinin aslında birbirlerinden daha üstün olup olmadığı ya da işte tek başına karbonhidratlı beslenirsek aslında e, şişmanlarız ya da diyette yağı azaltırsak zayıflarız gibi farklı e, sunulan mitler var biliyorsunuz. Şimdi biz özellikle makro besin ögeleri dediğimizde tüm bu üç bileşeni aslında vücuttaki temel fonksiyonları biliyorsunuz enerji sağlamak. Ama bunun haricinde öznel bazda ele aldığımızda her birinin de vücut fonksiyonlarının sürdürülmesinde önemli olan işlevleri var. Ve bunların her biri arasında da bir takım oranlar var. Yani aslında beslenmede e, yüzyıllardır süregelen e, işte mucizevi olarak sunulan diyetler ya da karbonhidrat, protein, yağ ayrımının ne derece e, doğru olup olmadığı aslında yine bu kitapta e, biz fazlasıyla ele aldık. Şimdi bunlar arasında hem niceliksel hem niteliksel bir ilişki olduğunu söylemek mümkün. Çünkü diyetin temel üç enerji bileşeni bu üç besin ögesi olduğuna göre bunlar arasında da mutlaka niceliksel olarak bir ilişkinin olduğunu söylemek mümkün. Peki bu kadar çok e, süregelen ya da tartışma konusu olan biliyorsunuz karbonhidrat konusu. Özellikle zayıflama diyetinde girdiğinde bir kişi ilk yaptığı şey biliyorsunuz hemen ben ekmeği kestim ve zayıfladım. Hatta bizi çok net olarak da hep şöyle eleştirirler diyetisyenlere. Biz e, diyette ekmek gördüklerinde aa ben ekmek mi yiyeceğim derler. Ama e, bu da beslenmemizin, hani biz besinlerde mucize aramıyoruz dedik. Aslında her besinin ya da her besin öğesinin vücut için e, mutlak suretle e, önemli fonksiyonları olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Vücudun temel enerji kaynağı karbonhidratlar. Dolayısıyla günlük enerjinin aslında yüzde kırk beş ila altmışının karbonhidratlardan sağlanması öneriliyor. Az önce vurgulamıştım, sadece nitelik olarak değil, e, nicelik olarak değil, nitelik olarak da besin ögelerini düşünmek gerekiyor. Dolayısıyla aslında sağlık açısından daha yararlı etkileri olduğu bilinen karbonhidratlar biliyorsunuz kompleks karbonhidratlar.
Diyet enerjisinin en fazla yüzde onunun basit karbonhidratlar yani şekerlerden gelmesini istiyoruz. Dolayısıyla aslında diyette biz karbonhidratları e, göreceli olarak sınırlandırıyoruz. E, tür değişikliği bizim için önemli. Özellikle basit karbonhidratlar yerine kompleks karbonhidratların tercih edilmesi. Şimdi burada e, bir grafikte belki bunu daha iyi görmek mümkün. İşte halk arasında hep bilinen nedir? Ekmek, pirinç, un, patates ya da şeker e, bakıldığında tek başına karbonhidrat içermiyor. Neden? Evet, şeker en fazla oranda baktığınızda yüzde doksan dokuzlara yakın bir karbonhidrat içeriği var. Ama gördüğünüz gibi sütün içerisinde de karbonhidrat var. Meyvelerin, sebzelerin içerisinde de karbonhidrat var. Dolayısıyla tek diyetin tek karbonhidrat kaynağı hiçbir zaman e, başlı başına bir besin ya da bir besin e, grubu değil. E, aslında e, özetle söylemeye çalıştığım şey, diyeti bir bütün olarak düşünmek gerekiyor ve bunlardan belirli oranlarda özellikle bireysel gereksinimler doğrultusunda beslenmemize eklemek son derece önemli. Evet, ikinci bir besin ögesi proteinler. Biliyorsunuz proteinler e, özellikle e, Yunanca kökenli kelime aslında prote, e, proteios kelimesinden türetilmiş, başlıca temel birinci anlamı taşıyor. Vücutta birçok fonksiyonu var. Yapısal, koruma, taşıma, iletişim, enzimatik ama en önemli fonksiyonu aslında e, vücut kas kütlesinin temelini oluşturuyor. Dolayısıyla e, proteinler bu anlamda son derece önemli. İkinci olarak immün sistemin yeterli olarak çalışması için e, son derece önemli. Çünkü birçok enzimin ve birçok hormonun yapısında var proteinler ve birçok aslında e, hormonun yapısında ama bunların taşıma ve iletişim fonksiyonları da yine proteine ihtiyaç var ve az önce de söylediğim gibi enzimatik fonksiyonları var. Ee, bazı besinler var, ortalama protein içeriklerini burada sunmak istedim. E, diyette yine nasıl ki karbonhidratlar için tek bir kaynağı, e, bir e, besin ögesinin kaynağı olarak göstermiyorsak, proteinler için de hem hayvansal hem bitkisel protein kaynaklarından söz etmek mümkün ve bunlar arasında da yine bir denge olması gerekiyor. Hayvansal ve protein, e, bitkisel kaynaklı proteinler açısından. Peki diyetle yeterli protein alımından bahsettiğimizde özellikle diyet enerjisinin artık son e, literatürde yüzde on beş yirmisinin en az proteinlerden karşılanması gerektiğini e, biliyoruz. Ve bunlar içerisinde hayvansal ve bitkisel kaynaklı proteinler arasında da bir denge olması gerekiyor. Yaklaşık olarak yüzde altmışı kırk arasında bir orandan bahsetmek mümkün.
Evet, diğer bir grup yağlar. E, aslında en çok suçlanan grup bu grup. Yüksek yağ içeren besinlerde e, yine sağlık üzerine etkileri çok tartışılıyor. Tabii bu noktada yine yağın türü ve tüketim miktarı son derece önemli. E, ve baktığımızda biz yağları temel olarak doymuş yağlar, tekli doymamış yağlar ve çoklu doymamış yağlar olmak üzere üç temel grupta inceliyoruz. Özellikle hayvansal kaynaklı yağlar, doymuş yağlar ki bunlar e, diyet enerjisinin ortalama yüzde yirmi beş otuzunun yağlardan geldiğini düşündüğümüzde ortalama olarak yüzde onunu aşmayacak şekilde, hatta son kaynaklarda yüzde yedinin altının altında e, bu gruptan tüketilmesinin önerildiğini görmek mümkün. Tekli doymamış yağların en iyi kaynağı zeytinyağı, fındık yağı ve bunun haricinde kanola yağında ve kolza yağında yine tekli doymamış yağlar zengin ve e, yaklaşık diyetle aldığımız yağın e, hemen hemen yarısının bu gruptan gelmesi ve son olarak da başta ayçiçek yağı, mısır özü yağı gibi yağların bileşiminde bulunan çoklu doymamış yağlar var. Buranın da yine toplam yağdan gelen enerjinin yüzde yedi ila onunu aşmaması gerektiğini vurgulamak gerekiyor. Evet, bir diğer besin ögesi diyet posası. Son derece önemli bir grup. Ee, biz diyet posasında iki e, temelde inceliyoruz. Özellikle çözünür ve çözünmez posa kaynakları yönünden. Çözünür posa daha çok metabolik etkili dediğimiz posa. Örneğin kan glikoz regülasyonu ya da kan lipidlerinin düzenlenmesinde önemli. Çözünmez posa özellikle konstipasyonun önlenmesi ve istenmeyen toksik bileşenleri yine dışkı ile uzaklaştırılmasında önemli. Bu noktada öneri tabii farklı kaynaklarda e, özellikle bin kalori başına on dört gram olacak şekilde ya da ortalama yirmi beş otuz gram gibi e, gösterilen farklı kaynaklarda yine önerileri görmek mümkün.